Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kar yağışıyla hepinize merhabalar. Kocaeli'de an itibaren kar yağışı başlamış bulunmakta arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani Mart'ın ortasına geldik ve kar yağmaya başladı. Ne kadar da güzel yağıyor. Pamuk gibi uçuyorlar. Ee, kar fırtınası olacakmış diye okulları da tatil ettiler çocuklar. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, yani hafta sonuyla beraber toplam dört gün evde olacaklar. Ne kadar da güzel yağıyor arkadaşlar. Sabah bir kalktık, gözümüzü kar yağışıyla açtık arkadaşlar. Allah'ım hayırlı rahmetler yağdırsın, hayırlı rahmetler versin bizlere inşallah. Veya da bir soğuk etti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hadi ben içeri giriyorum kahvaltı hazırlamaya. Çocuklar da evde, hep beraber kahvaltı yapalım arkadaşlar. Kar yağışı zaman geçtikçe, dakika geçtikçe daha çok artıyor arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar da çoğaldı. Aradan fazla zaman geçmedi. Yani yarım saat gibi kısa bir süre geçti ve bayağı yağmaya başladı arkadaşlar. Allah'ım hayırlı rahmetler yağdırsın inşallah. Amin. Pamuk pamuk ne kadar da güzel uçuyorlar. Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Bazlama yapmak istiyorum arkadaşlar. beş su bardağı unu yoğurma kabıma aldım. Şöyle ortasını açıyorum. Ee, hemen malzemelerini sayayım. üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı şeker, bir paket maya ve iki su bardağı ılık su. Hemen besmelemi çekip yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce e, ortasını açtığımız unumuzun şöyle tuzunu döküyorum. Şöyle karıştırıyorum. Mayayı döküyorum. Şöyle ılık suyu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle sıvı yağını döküyorum. Şekerini döküyorum.
Ve yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi elimle yoğurayım arkadaşlar. Ben hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle cıvık bir hamur olacak. Şöyle temiz sofra bezimi de aldım. Ve hamurumun üzerine kapatıyorum. Şöyle sofra bezini sarıyorum arkadaşlar. Zamanım var. Yani bir saat iki saat kadar bekleteceğim böyle arkadaşlar. Şöyle kenara alıyorum ve mayalanması için bekletiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumun güzelliğine bakar mısınız? Ne de güzel kabarmış, mayalanmış. Maşallah maşallah. Havasını alıyorum arkadaşlar. Ve tezgahıma alıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Şöyle ben bir tanesini açtım arkadaşlar. Bu arada bezelere de ayırdım. Şöyle bir tanesini de açtım. Şu temiz sofra bezi serdim ocağın üstüne arkadaşlar. Üzerine örtüyorum ve açmaya devam ediyorum. Bu arada bunun üzerine örteyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bütün yufkalarımı açtım. Şöyle sofra bezinin altına serdim. Şöyle. Şimdi bunları güzelce örtelim. Şöyle iki tane de oraya sığmadı. Böyle tepsiye dizdim. Bu arada kısır da yaptım. Kısır yaparken çekmedim arkadaşlar. Kısırın tarifini daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Oradan bulabilirsiniz. Hamurlarımın kabarmasını bekleteceğim arkadaşlar. Yarım saat kadar bekleteceğim. Zamanım var. O yüzden yarım saat kadar bekletmem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şurada tavamı da ocağıma aldım. Yarım saat sonra pişirmeye başlayacağım inşallah. Hadi pişirirken görüşürüz.
Arkadaşlar ve sonunda her taraf bembeyaz oldu. Çok güzel yağıyor. Maşallah maşallah. Pamuklar uçuyor, pamuklar. <laughs> Bu arada bizler akşam yemeklerimizi yedik. Bazlamaların sonunu gösteremedim arkadaşlar. Yani çocuklar pişenleri hemen yedikleri için o yüzden gösteremedim sonunu ama çok da güzel pişmişlerdi arkadaşlar. Çok da soğuk var arkadaşlar. Hadi ben içeri gireyim. Çok üşüdüm çünkü. Şu anda saatimiz bayağı bir geç oldu. Geç saatte kar yağmaya başladı. Yani kar yağıyordu gündüz ama tutmuyordu. Şimdi bu saatlerde tutmaya başladı arkadaşlar. Bu videoma yarın da devam edeceğim. Birkaç saniye sonra tekrar görüşürüz. Ertesi günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl da güzel kar yağıyor. Ay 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 maşallah maşallah maşallah. Çok güzel, çok doldurmuş bayağı, her tarafı bembeyaz yapmış. Burada da Yağız ablasıyla kartopu oynuyor. Yeni gelen arkadaşlarım için söylüyorum arkadaşlar. Alt katımda görümcem oturuyor. Da oğluyla kızı şu anda kartopu oynuyorlar. Maşallah maşallah nasıl da güzel yağıyor. Zaten akşamdan belliydi arkadaşlar. Bayağı bir yağıyordu akşam. Geç saatte başladı ama bayağı bir yağdı. Bizler de yeni uyandık. E, okullar olmadığı için haliyle yattık uyuduk arkadaşlar. Perdeleri açtım, bir de ne göreyim. Bu manzarayla karşılaştım, hemen sizlere de göstereyim istedim. Çok güzel, çok. Burası benim ön tarafım. Şimdi ben de mutfağa gireyim, kahvaltı hazırlayayım çünkü çocuklar da uyandılar. İnsan buradan hiç ayrılası gelmiyor. Kahvaltıdan sonra kahvemi yapayım. Burada oturup kahvemi içeyim arkadaşlar. Dün kahvemi yaptım. Burada içecektim. Kar manzarası eşliğinde içmek istiyordum ama baktım ki hiç kar tutmamış. <laughs> O yüzden tekrar oturma odasına gittim, orada el işimi yaparken öyle kahvemi içtim. Artık bur- bugün burada içerim inşallah.
Kartop oynamaya çıktılar arkadaşlar çocuklar. Şu anda kar yağışı durmuş durumda. O yüzden çıktılar dışarıya ama çok soğuk gerçekten. Çıktılar, oynuyorlar ama birazdan üşümüş olarak eve gelirler. Belli olmuyor. Ara ara öyle çok yağıyor ki durduğu zaman da böyle bu şekilde oluyor. Mart ortasında kar yağdı arkadaşlar. Biraz daha çocuklara çekeyim. Baksanıza buralara. Ne kadar da pislenmiş. Oğlum kapşonunu taksana kafana, kulakların üşür. Esiyor. <laughs> Bana mı atıyorsun? <laughs> Soğuk esmeye başladı. Soğuk soğuk. Çocuklar dışarıda kartopu oynadılar. Az önce geldiler eve. Sıcak sıcak içsinler, içleri ısınsın diye çay yaptım. Yanında da hemen şöyle pratikten damla çikolatalı kurabiyeler yaptım. Ee, ne yalan söyleyeyim, fazla özenmedim. Top top yapıp hemen dizdim tepsiye. Fırınımı da önceden açmıştım arkadaşlar. Şu anda ısındı. Fırınıma hemen vereyim arkadaşlar, pişsinler. Dünden yaptığım kısırım da var. Kurabiyeyle beraber, çayla beraber afiyetle oturup yiyelim arkadaşlar. Dışarıda kar var. E, kaldık evlerde. Çocuklar da aynı şekilde canları sıkılmasın diye elimden geldiğince onların sevdiği yiyecekleri yapmaya çalışıyorum. Dışarıdan abur cubur alıp yiyeceklerine böyle evde yapıyorum. En azından evde yapılmışı daha sağlıklıdır diye yesinler istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen besmelemi çekip fırınıma veriyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Şöyle üzerleri pembiş pembiş oldu. Şöyle altlara da kızardı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Öyle güzel koktu ki şu anda mutfak, anlatamam sizlere. Çayım da demlendi. Ee, şimdi bunun ilk sıcaklığını çıkmasını bekleyeceğim. bir iki dakika. Daha sonra pudra şekeri üzerine serpeceğim ve çaylarımızı döküp içeriye götüreceğim. Çocuklarımla beraber afiyetle oturup yiyeceğiz İnşallah arkadaşlar.
Şöyle size dışarıyı da göstermek istiyorum. Az önce güneş gelmişti. Kaçırdım güneşi. Güneş bir geliyor, bir gidiyor. Yani bir değişik havamız var. Kar topluyor yine arkadaşlar. Yine kar yağacak sanırsam. Allah'ım hayırlı rahmetler yağdırsın inşallah arkadaşlar. Şöyle çamaşırlarım yine burada. Hava soğuk ya, o yüzden kurumuyor çamaşırlar. Şöyle kurabiyelerimi servis tabağına aldım. Üzerine pudra şekeri de döktüm arkadaşlar. Ve artık yenmeye hazırlar. Şöyle kısırımı da tabağıma aldım. Şöyle çayımı da döktüm. İçeriye götüreceğim. Çocuklarımla beraber oturup afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle servis tabağımı güzelce hazırladım. Şöyle kısırımı, kurabiyelerimden de şöyle üç tane bıraktım. Çayımı da aldım yanıma. Şöyle. Karlı günler geçirdik arkadaşlar. Ee, çocuklar da evdeydiler. Yani dolu dolu bir dört gün geçirdik. Ama ben sizlere sadece iki günü çekebildim. Arkadaşlar ben bir şey düşünüyorum. Sizlere danışmak istiyorum. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Aslında Ramazan'ın sonlarına doğru söylemeyi düşünüyordum. Ama şimdiden söylemek istedim. Ee, Ramazan'dan sonra Allah nasip ederse günlük olarak çekmek istiyorum vloglarımı. Yani her gün e, ve sabah saatlerinde paylaşmayı düşünüyorum. Her gün e, kısa kısa videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, haftada iki gün video paylaşıyorum. Pazartesi ve perşembe günleri biliyorsunuz ve akşam yedi buçukta. E, arada çok uzun zaman oluyor. Bir gün çekiyorum, ertesi günü çekiyorum. Yani bayağı bir ha, zorlandığım e, zamanlar da oluyor. Hani e, ne çekeceğim diye düşündüğüm zamanlar da oluyor. Ama bazen de e, dolu dolu günler geçirdiğim zaman da e, çekmeye başladığımda bu sefer de videolarım çok uzun oluyor. <laughs> İnşallah kendimi ifade edebilmişimdir. <laughs> Ya bir seneye geçti. Yaklaşık on üç ay oldu e, YouTube'a katılalı. Yine hala konuşurken heyecanlanıyorum arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Ramazan'dan sonra da nasip ederse e, havalarımız da ısınıyor. E, yaza gireceğiz. Bol bol temizlik yaparım artık. Temizliğe başladım. Buzdolabını silmekle başladım. Hani bir temizlik yaparken bile bütün e, zamanı temizlikte geçiyor. Hani başka bir şey eklemek istediğimde e, çok uzun oluyor. Siz değerli takipçilerimin, siz değerli izleyicilerimin, e, sizin yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. E, şimdiden böyle bir şey düşündüğümü sizlere söylemek istedim. Eğer sizler beni yalnız bırakmazsanız arkadaşlar böyle bir şey düşünüyorum.
Ramazan'da da e, video paylaşma saatlerimi de değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, akşam yedi buçukta paylaşıyorum. Tam iftar saatine denk geliyor. Hani e, sizler videomu izleyesiniz yoksa iftar hazırlıklarımı yapasınız diye sizleri zor durumda bırakmamak için video saatlerimi de değiştirmeyi düşünüyorum. E, ya sabah saatlerinde veya öğle saatlerinde düşünüyorum e, video saatlerimi. Sizler için hangi saatler uygundur? E, yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Çünkü e, yani ben sizler için, sizler izleyin diye ben video çekiyorum, paylaşıyorum. Yani sizler izlemedikten sonra e, neden video paylaşayım değil mi arkadaşlar? Neden o kadar emek edeyim? Sizler müsait olduğunuz hangi saatlerse onları bana yazarsınız. Ben de ona göre video saatlerimi ayarlarım arkadaşlar. E, biliyorsunuz beni bu zamana kadar takip eden, ta baştan beri takip eden e, arkadaşlarım, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, e, beni az çok tanımışsınızdır. Yani benim e, gönlümden geçen her şeyi e, söylüyorum, paylaşıyorum. Sevincimi, üzüntümü, e, düşüncelerimi, her şeyimi sizlerle paylaşıyorum. E, ve biraz da sabırsızım herhalde, benim burcumdan da alakalı galiba. <laughs> Şimdi olduğu gibi Ramazan'a e, günler kaldı ve şimdiden e, düşündüğümü söylüyorum sizlere. Ramazan'dan sonraki e, vloglarımı her gün paylaşacağımı şimdiden söylüyorum. Yani bir an önce düşüncemi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, benim de böyle bir yapım var yani. <laughs> Böyle arkadaşlar, e, elimden geldiğince yine sizlere güzel e, çekimler yapmaya çalıştım. İnşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Ve artık sizlere de burada veda edeyim arkadaşlar. Dediğim konuyu eğer yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ve bu sefer el işimle değil, şöyle çayımla, kısırımla, kurabiyelerimle finali yapmak istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.